İyi günler sevgili hanımlar. İşkolik Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalem oyasını paylaşacağım. Önceden bitirdiğim yazmamı sizlere göstereyim. Bitmiş hali böyle. Bu da farklı bir model. Bunu ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Bu da üç buçuk numara örgü şişiyle işlenen bir model. Bugün size bu modeli anlatacağım. Önce yazmamı iki zincir çekerek bu şekilde tığlıyorum. Sonrasında genelde kalem oya, kalem kullanılıyor kalem oyasında ama ben misinalı şişin iki tanesini yan yana koyarak yapıyorum. Daha güzel oluyor. Hem de bir yazmanın tamamını bir kere de işlemiş oluyorum. Bakın böyle. Size şimdi nasıl yapacağımı anlatacağım. Önce yazmamızda bakın böyle tığladığım iki zincir çekerek yaptığım yerlere batıp ben buna diş diyorum, ilmek yani. İki zincir çekip şişlerin başına geçirip bırakıyorum. Bakın böyle ilmeği aldım, iki zincir çektim ve şişimin başına geçirdim. İlmeği aldım, iki zincir çektim. Bir zincir çekildiği zaman oyada gevşeme oluyor. Ama iki zincir çekildiğinde öyle bir sıkıntımız olmadığından ben iki zincir kullanıyorum. Bu şekilde yazmanın tamamını şişimize alıyoruz. Kalemde sadece bir kenarı, yazmanın bir kenarı kaleme sığıyor. Ve tekrar tekrar ipi kırmak zorunda kaldığımdan ben böyle bir yöntem buldum ve çok hoş oldu. Ölçüler de çok düzgün. Yazmanın kenarını bitirene kadar bu şekilde yapacağız. İlmek aldım, iki zincir çektim, geçirdim. Şimdi size üzerini göstereceğim. Nasıl yapacağımı. Çok basit, zarif bir model.
Şimdi ikinci sırada tamamen bitirdikten sonra ben şimdi azıcık çıkartıp sizlere göstereceğim. Bu şekilde. Üst sırasını yapmayı göstereceğim sizlere. Bir zincir çekiyorum. Bakın. Bir tanesini aldım. Bir sık iğne ile kapattım. Ben bu işlerde genelde kum boncuk kalem oyasında çok güzel oluyor böyle. Bir tane boncuk sabitleştirdim. İkinciyi aldım bakın. Hemen yanındakini. Bir tane alıp zincirle kapattım. İlmeği aldım. Bir boncuk aldım. Zincirle kapattım ve yandaki ilk ilmeği aldım. Tek tek yaptığım zaman boncuklar çok hoş oluyor. Narin, zarif bir model. Bu şekilde. Size şöyle göstereyim. Daha gözükecek. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapanlar güle güle kullansın. Allah'a emanet olun.